Evet sevgili Serik Ajans izleyicileri, biz şu anda Serik'e bağlı Demirciler Köyü'nde bulunuyoruz. Havası buranın şu anda çok güzel, bir yayla havasındayız. Biz buraya gelme sebebimiz e, Emin Kök amcamızı ziyarete geldik. Sebebi ise e, son dönemlerde unutulmaya yüz tutmuş yaylı çalgılardan kemanın atası olan ıklığı çalıyor Emin amcamız. Emin amcamızı bir ziyaret edeceğiz ve e, beraberimizde Ayşe hocamız, Akdeniz Yükseliş Koleji'nin değerli müzik öğretmeni Ayşe Dokuz'la birlikteyiz. Evet Ayşe hocam, Emin amcamız, Emin Kök amcamız ıklığı çalıyor. Iklığı nasıl bir enstrüman? Bize biraz bahseder misiniz?
Biraz kabak kemaneye benziyor aslında. Ee, iki bacağın arasına sıkıştırarak çaldığım bir enstrüman. Ee, yayı genelde e, at kılından yapılıyor. Telleri e, iç organlardan, bağırsaklardan yapılıyor. Hayvanların bağırsaklarından yapılan bir enstrüman. Atalarımız, dedelerimiz zamanında e, bunları çalıyorlarmış. E, günümüz yaylı çalgıların atası ıklığı.
Teşekkür ediyoruz hocam. Şu an Emin amcamızın olduğu eve doğru yol alıyoruz. Iklığı çaldıracağız, onu bir dinleyeceğiz, köyü bir tanıtacağız. Hep beraber bakalım neler olacak. Emin amcam, biz senin metini duyduk da geldik buralara. Bu yollara açtık geldik.
Buyurun gelin amcam.
Çok güzel bir havası var.
Evet.
Seni biz uzaktan da olsa tanıyoruz Taseriklerden. Ama daha hala tanımayanlar var. Iklığ ustasının, ıklığı, ıklığı sanatının son ustasısın sen. Türkiye çapında.
Evet amcam.
Şimdi Emin Kök kimdir? Bir tanıyalım seni.
Emin Kök amcam Demirciler Köyü'nün Sarıcalar Köyü'nden, babamın adı Süleyman Kök'üdü. Babam vefat etti. Emin Kök e, burada oturan bir kimseyim ben yani Demirciler Muhtarlığı'nda.
Burada oturun, az çok dinle, ıklığı kendim yaparım ıklıkları. Ondan sonra isteyen dostlara verin ıklığı. Tam İstanbul Müze Müdürü ta benden ıklık götürdü. Yaptım, verdim.
Kendin yapıyorsun değil mi ıklığı?
Kendim yap, kendim yapıyorum.
Bunun ağacı neyden oluyor?
Diken ardıştan olur amcam. Diken ardıcı ağacından.
Peki e, Emin amca, bunun üstündeki bir hayvan derisi değil mi?
Amcam davarın karnı bu. Davarın karnı alayır midasından, davarın midasından. Bu, bu da su kabağından olan kekir derler buna. Su kabağından olan dikersin bunu, e, biter. Avar şöyle hani asma var gibi. Kekirleri döker, işte lazım oluyor, bize de lazım olur.
Emin amcam, kaç yaşındasın?
Buyur amcam.
Bu işe kaç yaşında başladın sen?
Amcam bin dokuz yüz kırk bir doğumluyum ben. Ben dört beş yaşında kaldım babamdan. Bu ıklık bana babamdan kaldı. Havas ettim. Çalıştım biraz işte ufaklığımda. Bu kadar yönettim amcam. İyi kötü. Gelen dostları, arkadaşları memnun edip gidiyor.
Emin amcam, bir ıklığı yapmak kaç saat sürüyor?
Buyurun. Amcam bu ıklığı işte gidersin dava, bir palto muzlarsın. Gidersin dağda bu diken ardı ağacını bulursun, yıkarsın ardı ağacı. Ondan e, keser getirirsin. Burada iki üç gün sürer bu. Bu ince iştir dinle. Bunu herkes yapamaz. İki üç gün sonra yaparsın. E, bu kabakları bulursun. Bir davar karnı bulur, çekersin. Bu telleri de saz teli bu. Bunları da gerersin amcam. Başlardın çalmaya bunu. <laughs> Buyur amcam.
Şimdi sen hem çalıyorsun hem söylüyorsun. Ritmi şarkıyla aleti, enstrümanı nasıl uyduruyorsun birbirine?
Amcam indi tabi bunu parmakların uyduru bunu. Ağzından çıkan sözü bunu söyle demedin mi çalmış olmasın. İlla ağzından türk, çıkan türküyü söyletmek gerekir ıkla.
Ses kulak var yani. Doğaçlama çal.
Asmalıdır evimiz, yeni düştü sevimiz. Asmalıdır evimiz, yeni düştü sevimiz. Sevda bile giderse çatlar ölür birimiz. Sevda bile giderse çatlar ölür birimiz. Kara film sarkarım, düşerim diye korkarım. Deseler de yar gelmiş, hastan olsam kalkarım. Deseler de yar gelmiş, hastan olsam kalkarım.
Sevgili Ayşe Hocam, şimdi kemanı görüyoruz. Bir de onun atası dediğimiz ıklık enstrümanını görüyoruz. İkisi arasında ne fark var? İkisinin benzerlikleri, farklılıkları neler?
İkisi arasında e, ağaç e, farklılığı var. E, tabii teller e, birinde iki telli, birinde dört telli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, üzerinde küçük ayar yapmak için fiksler var.
Hı hı.
Bu tabii daha farklı bir enstrüman.
Bu daha batı tarzı. Bu daha geleneksel.
Evet, e, biz kemanı her zaman için batı tarzı olarak bildik ama e, dediğim gibi bizim Türklerde eskiden beri e, çalınan ıklığı, kopuz, bu tarz enstrümanlar, enstrümanlarımız var ve biz bunları e, kurgan mezarlarından e, çıkan enstrümanlardan öğrenmiş bulunmaktayız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Iklığı da bunlardan bir tanesi.
Evet.
Hayvan derilerinden üzerine kapama şeklinde e, bir kapak yapılıyor.
Burayı göstereyim.
Bazen balık e, derisinden, bazen e, hayvan derisinden yapılan enstrümanlar var.
Hı hı.
Eskiden telleri de e, hayvanların bağırsaklarından yapılıyordu.
Hı hı.
E, yine yayımız var. Bu da aynı şekilde. E, tabii biraz değişime uğramış şekli.
Yaylarda. Hı hı.
Bunlar da e, genelde at kuyruğundan yapılırdı eski zamanlarda ama
Buyur amcam işte.
Bu at kuyruğu değil mi Emin amca?
E
evet, şu anda
Ha.
altında takılar, katır var.
oradaki at kuyruğu.
Ha.
Katır var onun kuyruğunda.
Tamam, tamam.
Tabii şimdi e, biraz daha kemanlarda e, falan bu sanayi usulü olduğu için yani e, biraz daha işlemden geçtiği için biraz daha farklı ama amcamdaki e, at kılından yapılmış olan.
Hı hı. Hı hı. Evet. Tamamen, tamamen at kuyruğundan yapılmış.
Öyle. <laughs> Kendi atımdan yoların amcam.
Evet. Evet.
<laughs> Bunu kendim yaparım. Bunları kendim yapıyorum.
Evet. Tamam.
Bu da bu da karaca ağacından. Ağacı da.
Tamam.
Ha.
Tamam. Bu da karaca ağaçtı.
Bu atın kuyruğun.
Bu da diken ağacı.
Bu diken ardıç. Diken, diken ardıç.
Diken ardıç. Ha tamam. Tamam. Diken ağacı.
Kara da bulut değil mi? Bu yağmuru yağdıran. Agı sen de değil misin? Benim boynumun yediren. Ah lan ah. Aktaşı kaldıralım, yılanı öldürelim. Seni seven olanı cennete gönderelim. Akke senin yurdun, Seni kimler doğurdu? Seni doğuran anneler ballı hamur yoğurdu.
Demirciler Köyü'ndeki yetmiş sekiz yaşındaki Emin Kök dedemizi ziyaret ettik. Onu dinledik. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ederiz Emin amcacığım.
Sağ ol amcam, razı olsun. Allah sizden razı olsun.
Aynen. Allah senden de razı olsun.
Sizin için ben bozburun karlı dava çıkar inerim amcam sizin gibi.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
<laughs>
Sağlığın yerinde olsun, başka bir şey olmasın Emin amcam.
Tamam amcam, tamam.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ ol amcam.
Görüşmek üzere.